Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'da ses gelmiyormuş. Öyle diyorlar. Ben de onun videosunu çekeceğim. Buradan genele tıklayıp gelişmiş video kayıt ayarları deyip burada sese tıklayın. Ses kaydını böyle böyle bunlar birinci ses yakalama, sonra Win 7 sound yapın. Tamam'a tıklayın. Bir daha tıklayın. Bir de videoda sizin görünmeniz için video kayıt, yani yine aynı yere giriyorsunuz. Webcam deyip buna basıp hangi bölümde, burada mı olacak, burada mı olacak, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, burada mı, yani ayarlıyorsunuz burada ne kadar büyük olacağını. Öyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.